Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olun. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcenden yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Güzel oyuncudan arkadaşlarıyla da yepyeni görüntüleri var. Başarılı oyuncunu henüz e, Karan Bebek doğduktan sonra uzun bir soluklu bir projede görmedik. Lakin müjdesini vermişti. Projeleri inceliyor, en iyisini bulmaya çalışıyor. En son yeniliklerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.